Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte yirmi dört Nisan tarihli bim aktüel ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, güzel ürünler bizleri bekliyor olacak. Umalım o zamana kadar her şey biraz da olsa yoluna girmiş olsun. Chefs'ten otuz iki santim cam kapaklı kavurma sacı var, elli lira. Paşabahçe kırmızı kapaklı sürahi on lira. Yine Chefs'ten on dört santim granit efektli sütlük on yedi elli. üç buçuk litrelik çift musluklu semaver geliyor. Fiyatı da altmış lira. Esnek mop geliyor arkadaşlar. Teleskobik sap ve çift taraflı yüzey. Fiyatı da yirmi yedi elli. Lav'dan kare tekli kase iki kırk beş. Lav'dan altılı inci çay bardağı seti yedi lira. Üçlü vakumlu saklama kabı var otuz beş lira. Lav'dan büyük tek kase on bir lira. Farklı renklerde antik yuvarlak üçlü kase seti var. beş litre, iki nokta yedi litre ve bir buçuk litreden oluşuyor. Renk seçenekleri mevcut. Fiyatı da on iki elli. El yapımı dik kenarlı cam tabak yirmi bir santim dokuz lira. yirmi sekiz santim olanı on üç lira. Tefal'den otuz iki santim Cook and Clean tava seksen lira. Modern T V sehpası geliyor iki yüz lira. Dekolav'dan altmış santime yüz kırk beş santim dört kapak tek çekmeceli çok amaçlı dolap iki yıl garantisi var, fiyatı da iki yüz lira. Tutma saplı standı olan ikili roz renkli cam baharatlık yirmi lira. İkili cam yağlık sirkelik yine standı mevcut, fiyatı da kırk lira. Kütahya porselenden on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı yüz lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor. Çeşitli badyalar, kaşıklık, sepetler her biri üç yirmi beş. otuz beş santim çelik makarna süzgeci on dört lira. Kiwi'den bir nokta sekiz litrelik led ışıklı cam kettle doksan lira. Paşabahçe'den dörtlü gala ayaklı çay bardağı on beş lira. Farklı renk seçenekleriyle plastik saplı paslanmaz süzgeç on lira. Dörtlü sunum servis seti yirmi lira. altmış beş santim krom sini yirmi yedi elli. Paşabahçe'den kapaklı oval borcam otuz lira.
Mimilos marka ahşap yufka ve yer sofrası elli lira. elli sekiz santim yüksekliğinde altmış santim eninde desenli katlanır masa yetmiş lira. otuz sekiz santim çiğ köfte tepsisi var yirmi lira. Dörtlü mutfak havlu seti on beş lira. Gezer'den tek toka kadın terlik çeşitleri on lira. Gezer'den kırk kırk dört numara aralığında erkek terlik çeşitleri on beş lira. seksen santime yüz elli santim geleneksel kilim çeşitleri on sekiz lira. Dijitsu'dan iki yıl garantili uydu alıcılı Full H D televizyon bin dört yüz kırk dokuz lira. Taş saksıda sukulent çeşitleri on lira. Afrika menekşesi altı lira. Kumtel'den iki yıl garantili setüstü ocak iki yüz yetmiş dokuz lira. Arnika'dan iki yıl garantili blender set yüz altmış dokuz lira. Mini gül canlı çiçek çeşitleri on lira. Bodrum papatyası sekiz lira. dört yüz elli mililitre borosilikat cam matara on sekiz elli. Üç gözlü spor çantası çeşitleri yirmi beş lira. Yeşil yapraklı çiçek çeşitleri var dokuz lira. Kalanşö saksı çiçeği çeşitleri altı lira. otuz otuz beş numara aralığında çocuk spor ayakkabı çeşitleri otuz lira. Kadın erkekler için spor ayakkabı çeşitleri otuz beş lira. Tekli kaktüs çeşitleri altı lira. Sizlerle birlikte BİM marketlere yirmi dört Nisan'da gelecek ev ve mutfak ürünlerini inceledik. İndirimlerden, fırsatlardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.